Kumar bir oyun gibi başlar.
Bir eğlence gibi görünür.
Ama zamanla görünmez zincirler örer. Patolojik kumar bağımlılığı, insanı sessizce içine çeken, hayatı parçalayan bir hastalıktır. Her kayıptan sonra umut büyür. Bir dahaki elde kazanacağım düşüncesi beynin tek gerçeği olur. Ama her defasında daha çok kayıp, daha çok pişmanlık. Bu bağımlılığın sebepleri çoktur. Yalnızlık, değersizlik, borçlar, çaresizlik. Bazen sadece bir anlık heyecan arayışı, hepsi insanı aynı sona sürükler. Sonuçları ise yıkıcıdır. Borçlar, uykusuz geceler, içten içe büyüyen depresyon, kaybolan güven ve en acısı aileler yıkılır.
İflas,
Eşler birbirine düşman olur. Çocuklar babasından ya da annesinden korkar. Gelecek bir masanın üzerinde dağılan kartlar gibi parçalanır. Dostluklar da kaybolur. Bir zamanlar kahkahalarla paylaşılan sofralar yerini yalnızlığa bırakır. Çünkü borç ve güven kaybı en sağlam dostluğu bile bitirir. Patolojik kumar bir kısır döngüdür. Oynarsın, kaybedersin. Kaybettikçe daha çok oynamak istersin. Ve her defasında biraz daha batarsın. Ama unutma, bu bir kader değildir. Kumar bağımlılığı tedavi edilebilir. İrade, destek ve doğru yardım ile zincirler kırılabilir. Çünkü kumar hayatı yıkar ama insan yeniden inşa edebilir.